Pisagor bardağı bu. Pisagor böyle bir bardak teorisi geliştiriyor. Bu bardağın özelliği, şurada bir çizgi vardır. Bu çizgiye kadar bunun içerisine bir şey koyduğunuz zaman normal bir bardak olarak bunu kullanabilirsiniz. Suyu aldınız, o çizgiyi geçene kadar koyarsanız hiçbir şey olmaz. Bu normal bir bardaktır. Böyle kullanırsınız. Çizgiyi biraz olsun geçerseniz, biraz fazla su koyarsanız bardağın içerisine sifon etkisi devreye girer ve bu sefer bardağın içindeki suyun tamamı altından dökülür gider. Çizgiyi aşarsanız sadece çizginin üstünü değil, elinizdeki her şeyi kaybedersiniz. Durmanız gereken yeri çok iyi bilmeniz lazım. Bilmezseniz elinizdeki her şeyi kaybedersiniz.